Herkese yeni bir F S videosundan selamlar arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım keyifler yerindedir. Hepiniz yeni bir videoya hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bugün yeni bir farming'e başlangıç yaptım. Aynı haritasındayız. Ve modsuz, tamamen modsuz. Şöyle bir göstereyim. Traktörler. Gördüğünüz gibi burada küçük traktörler ve biçer döver büyük traktörler olması lazım. Ama yok. Sesim de kısık. Bundan dolayı hepinizden özür dilerim. Yapacak bir şey yok. Sesim düzelene kadar eğer video çekmeseydim rahat bir bir ay sesim düzelmez benim. Grafikleri ortada oynuyorum şu anlık. Kasarsa da kalsın, kalitemiz kötü olmasın yeter ki. Evet, şimdi bir başlangıç yapalım. Ee, bir bakalım şöyle. Şöyle bir şunu bir çalıştıralım. Tamam, şöyle bir gidelim. Her zamanki yaptığımız şeyler, bunu otomatiğe vereyim. Ben biraz girdim bir. Şu ilk başta ortaya alınca bir kasma veriyor, onu düzelttim. Bunu da yerine hemen çekelim. Abi videoya gelince böyle kasıyor. Normalde böyle kasmıyordu. Bunu da otomatiğe verelim. Biz şu fenti alalım. Ne yapalım fenti alıp? Fenti alıp ne yapalım? Evet. Hayvancılığa girme şansımız ne kadar? Bize giriyor yani. Şu an sadece yükleme vagonu alıyoruz. Kötü. Neyse.
Evet. Ya biz neyin fiyatı yüksek? Yok, bunları geç. Oo, kanola iyi bak. Ben kanolayı okuturum abi. Ama diğerlerine de bakalım. Soya da bin altı yüz otuz yedi. Bunu da şey yaparız. Şöyle bir zamanı durdur. Şu bir dolsun. Hemen götürelim. Şuradan direkt tarladan dalacağım. Hadi abi çıkarsın abi. Şöyle bir sefer bir götürelim. Bölümü durduracağım zaten de. Şuradan direkt inebilir miyim acaba? Abi bu oyunda proyum da. Videoda işte gösteremiyorum. Ben normalde buraya elli ile girip şöyle dönüp giriyordum. Önceden ama. Şöyle bir ekran kaydı alayım. Çünkü onu şeye koyacağım. Evet, şimdi şu biçer dövere tekrar bir geçelim. Tamam. Videomuz kaç dakika oldu? beş. Daha var. Arkadaşlar ben bir de şey almak istiyorum. Sprey makinesi. Çünkü neden sprey bize lazım olur? Hemen geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar geldim. Kusura bakmayın, bir telefon görüşmesi yaptım. Ee, ben ne yapacaktım şimdi?
Arkadaşlar normalde düş ortada kasmıyor da videoya girdiğimden dolayı kasıyor. Bundan dolayı problem yapmayın ne olur. Yorumlara yazın güzel olmuş mu video? Neyi nasıl yapmalıyım? Doğru mu yapıyorum? Yanlış mı yapıyorum? Yazın. Beni de çok mutlu edersiniz. Ben bir tane bir inek alacağım. Kurbanlık alalım hadi. Kurbanlık kahverengi, kurbanlık kahverengi olur. Al. Bir tane kurbanlık aldık arkadaşlar. Bunu kurban bayramına özel keseriz. Çünkü neden? Kurban bayramına kaç gün? elli beş gün mü kaldı? Böyle bir şeyler kaldı. elli gün mü kaldı? Bu hayvan durur. Bu yani diğer inekleri de alırız. Bu durur. Bunu besleriz. Bunu besinini veririz bunu. Hem süt üretir o zamana kadar. Hem de bunu kurbanda verilir. Veririz yani. Keseriz. Kaç kilo et çıkar bundan ha? üç yüz kilo çıkar mı? iki yüz kilo çıkar mı? Neyse arkadaşlar. Kayıta bakmak zorundayım da. Şu bizim Fendt'i sıfırlayalım. Fendt. Abi Fendt olmasaydı iyiydi ya. Direkt Fendt. Evet. Evet. Fendt'imizi sıfırladık. Kapak fotoğrafı aldım zaten. Mühim değil. Tamamdır. Ben arkadaşlar videonun kalitesine çok önem veren bir insan. Nedense takılıyorum. Başkalarının videosu bana güzel geliyor izlerken. Mesela bir tane kanal var. Oyun geçti mi ne? Onun videolarını bana izlerken güzel geliyor. Oh oh bekle şurada ve dinlenek ya. Şurası serinmiş. Şurada biraz durak. Abi dediğim gibi çok sıcak, yaza girdik, geldik. Sıcaklandı havalar. Arkadaşlar bu videoyu burada sonlandıralım. Ee, kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.